Beyaz bayrak şimdi havada. Start verildi ve koşu başladı. Dağınık bir çıkış oldu. 5 numaralı Dulat rakiplerinin 7-8 boy kadar gerisinde kaldı. 2 numaralı Money for Nothing 4-5 boy kaybetti. 3 numaralı Smyrna Storm ve 7 numaralı Melbourne'da ikişer boy geriye düştü. 1 numaralı Francis Horse hemen öne geldi. Koşuya tempo vermeye başladı. 1900 geçilirken farkı bir boya kadar taşıdı. İkincilikte 9 numaralı Anadolu Kaya var. 1800'ün hemen sonrasında 2 boy kadar geride 3.'ye konumlandı 8 numaralı Parya. Hemen dışlarında 4.lükte 4 numaralı Dark Face var. Hemen içinde 5.likte kaldı 6 numaralı Göz Kemalhan. Onun yaklaşık 3-4 boy kadar gerisinde 3 numaralı Smyrna Storm. Onun 3-4 boy kadar gerisinde içeride 7 numaralı New Melbourne. Hemen dışında 2 numaralı Money for Nothing. 3-4 boy kadar geride son sırada 1500 geçilirken 5 numaralı Dulat var. Karşı düzün ortalarında 1400 geçirmek üzereyken 1 numaralı Francis Horse koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. Ona en yakın isim 9 numaralı Anadolu Kaya. Anadolu Kaya'nın 2,5 boy kadar gerisinde öndeki ikili yakında tutmaya çalışan 8 numaralı Parya var. Hemen dışında 4. 4 numaralı Dark Face. Bu ikilinin 2 boy kadar gerisinde 5. 6 numaralı Göz Kemalhan 2,5 boy kadar geride. Ortada 3 numaralı Smyrna Storm 3-4 boy kadar geride içeride 7 numaralı New Melbourne. Hemen sağrısında 2 numaralı Money for Nothing. Grubun son sırasında 5 numaralı Dulat sırasıyla 800 geçirmek üzere. 1 numaralı Francis Horse liderliğini buralara kadar korumayı başardı. Yine takipte 9 numaralı Anadolu Kaya var. Bariyer dibinde 3. 8 numaralı Parya. Hemen dışında 4 numaralı Dark Face sırası bozulmadı. Onların 2 boy kadar gerisinde yine 5. 6 numaralı Göz Kemalhan 2,5 boy kadar geride. 3 numaralı Smyrna Storm onun 3 boy kadar gerisinde içeride 7 numaralı New Melbourne dışında 2 numaralı Money for Nothing grubun son sırasında 5 numaralı Dulat şeklinde düzlüğe geldik. 400 geçilmek üzere bu arada 8 numaralı Parya sanırım yarışı bırakacak değerli yarışseverler. Dışarıdan 9 numaralı Anadolu Kaya'nın, onun dışından 6 numaralı Göz Kemalhan'ın atakları var. Şimdi pistin ortasına etkili gelen 6 numaralı Göz Kemalhan iç kulvardaki iki rakibini yakaladığı gibi 200'den sonra koşunun yeni lideri oldu. Farkı da son yüze doğru yaklaşırken hızla 3-4 boya kadar çıkardı. 6 numaralı Göz Kemalhan sonlarda farkı biraz daha açıyor. Koşuyu da Apprentice Ercan Çankaya ile kazanıyor. 3 numaralı Smyrna Storm ikinci, 1 numaralı Francis Horse üçüncü, 9 numaralı Anadolu Kaya dördüncü olurken 7 numaralı New Melbourne ise tabelayı tamamladı. 6 numaralı Göz Kemalhan ikinci koşu satış koşusunu Ercan Çankaya ile kazandı.